Yani dinimizde defe müsaade vardır. Yani saz caz aleti olarak kullanılabilen tek enstrüman deftir. Defin dışında bir Müslümanın evindeki, ben fıkıh kitaplarındaki meseleyi söylüyorum. İman ehli için, Müslümanlar için bu hükümler geçerlidir. Müslüman ise bu hükümler geçerlidir. Efendim, iman ehli bunlara tabi olur. Bir Müslümanın evinde birisi gitti, baktı ki orada bir saz vardı. Öbür Müslüman da bu nedir dedi ya, oradan evet, alayım dedi vesaire, şöyle çekti, küt yere düştü, kırıldı. İşte efendim 100 liralıktı, 500 liralıktı. Bunun parasını ödemesine gerek yok. Bir Müslümanın evinde baktı ki orada bir efendim içki şişesi. Efendim onu aldı, çok da yıllanmış bir şarap aldı. Küt düşürdü elinden veya düşürdü kendisi bilerek yaptı. Efendim bunun parasını ödemesine gerek yok. Yani gidelim de efendim sazları cazları kıralım demiyorum. Yani burada demek istediği fıkıh kitabı diyor ki bir Müslüman için saz mal değildir. Değeri yoktur. İçki mal değildir. Değeri yoktur. Yani inanan insanlar için söylüyorum. Müslüman ehli, iman ehli, ben Allah'ın emrine tabiyim diyorsa saz, caz aletleri ve <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki İzâ fealet ümmeti hamse aşrete hasseten ve ettehazetil kaynatu vel megazif. 15 tane işi yapanlara Allah onlara belayı gönderir. Onlar da kimdir? 15 taneden bir tanesi ve ettehazetil kaynat, efendim şarkı söyleyen kadınlar, vel megazif saz caz aletleri. Dinimiz bunları haram kılmıştır. Bütün saz caz aletleri, defin dışındaki defin dışındaki bütün saz caz aletleri, enstrümanların hepsi haramdır. Efendim El Hidaye'de de geçer, efendim El İhtiyar'da da geçer, Mevsili, efendim Feteva Hindiye'de de bunlar ayrıntılı, İbn Abidin'de de bunların boyutlarıyla hepsi bizim fıkıh heyetlerimiz var. Bugünden beri dersteydim. Efendim hatta birkaç programlarım da oldu, çekimlerimiz vardı. Onları da yaptık. Yani bugünden beri bunlarla uğraşıyoruz. Yani fıkıh heyetlerimiz Arapça hafızlığını bitirmiş, İslam ilimleri bitirmiş, ilimde deha olmuş. Hatta perşembe günleri de Fatih'e gidiyoruz. Oradaki fıkıh heyetleriyle birlikte ilmi çalışmalar, oradaki değerli hoca efendilerle birlikte efendim bütün arkadaşlarla birlikte bütün fıkıh kitaplarını tarıyoruz. Yani din ne diyor? Bizim yapacağımız bu. Yani dinimiz bize kural koyuyor. Şimdi eğer dine tabiysen o kurallara uyarsın.
Efendim yani eğer uymuyorsa kişi saygılı olur. Der ki tamam dinin emri budur veya böyleyse ben bunu yapmıyorum dediği zaman günahkar olur. Ama inkar ettiği zaman, alay ettiği zaman, tahkir ettiği zaman sen nasıl bir Müslümansın ki efendim inancından alay ediyorsun, hakaret ediyorsun. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi efendim bu Aden tarafında Yemen ve Akdeniz taraflarındaki o Ürdün ve oradaki Akdeniz'in kıyılarında kadın erkek karışık eğlenceler yaptılar. Nuh Aleyhisselam bunlarla mücadele etti. Ve gemiyi de işte o Ürdün, Beyrut topraklarındaki çölün ortasında gemiyi inşa ederken oradakiler alay ettiler. Dediler çölün ortasında niye efendim gemi yapıyorsun diye. Halk oradaydı. Denizin kıyısında o bölgelerde yaşıyordu ağırlıklı. Kadın erkek karışık efendim denizlere girmeler, çalgılarla eğlenceler yaptılar ve ilk helak olan kavim çalgı ve çengilerle efendim şarkıcı kadınlar eğlencelerle ilk efendim tufanla helak olan kavim Nuh Aleyhisselam'ın kavmi, helak sebebi de bunlardır. İnceleyebilirsiniz. Yani kabul etmiyorum, reddediyorum, böyle bir şey olur mu ya? Bu değil ya. Yani bu değil. Yani yerlerin göklerin sahibi Allah'tır. Biz zıplamaya gelmedik. Biz vakarlı, ağırbaşlı işimize bakacağız. Fakiri, yetimi, muhtacı, annemize, babamıza, yuvamıza sahip çıkacağız. Bir Müslümanın adresi evidir. Müslümanın adresi camidir. Müslümanın adresi işidir.